En'am Suresinin anlamı, en bağışlayıcı ve en merhametli olan Allah'ın adıyla, ey insanlar, gökleri, yeri, karanlıkları ve aydınlığı yoktan var edip yaratan Allah'a hamdolsun demelisiniz. Ama ne yazık ki İslam'ı ısrarla inkar eden putperestler, müşrikler putları, sahte ilahları Rablerine, Allah'a ortak koşuyorlar. Doğrusu sizi balçık çamurdan yaratan ve size bir ecel, ölüm vakti belirleyen Allah'tır. Onun ilahi takdirine göre bu dünya hayatında herkes belli bir süreye, ölüm vaktine kadar sınanacaktır. Ama siz bundan da şüphe ediyorsunuz. Doğrusu Allah göklerde ve yerde tek ilahtır. O, sizin gizlediğiniz ve açıkladığınız her şeyi bilir. Şüphesiz ki Allah tüm yaptıklarınızı bilir, ahirette sizi hesaba çekecektir. Doğrusu İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler, onlara Rablerinin bildirdiği gerçeklerden hangisi gelirse gelsin, ona inanmayıp sadece sırt çevirmektedir. Ne yazık ki putperest, müşrik Araplar kendilerine gelen gerçekleri yalanladılar. Ama alaya aldıkları ceza haberleri yakında başlarına gelecektir. Ne yazık ki putperest, müşrik Araplar önceden nice, daha çok imkanlar verdiğimiz, inkarcı nesilleri cezalandırıp yok ettiğimizi anlamadılar. Biz onlara gökten bereketli yağmurlar yağdırıp topraklarının içinden ırmaklar akıtmıştık. Ama sonra onları ısrarlı, günahları yüzünden cezalandırıp yok ettik ve onların yerine başka bir nesli var ettik. Ey elçi, şunu iyi bil ki şayet biz sana bu ilahi kitabı, Kur'an'ı kağıda yazılı olarak indirseydik ve ona elleriyle dokunsalardı bile, İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler onun hakkında, bu ancak büyük bir sihirdir, aldatmacadır diyeceklerdi. İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlerden bazıları alay ederek bu elçi hakkında Rabbinden ona mucize olarak bir melek indirilmesi gerekmez miydi dediler. Ama ey elçi, herkes şunu iyi bilsin ki şayet biz sana bir melek indirmiş olsaydık o putperest, müşrik Arapların işleri hiç ertelenmeden bitirilmiş olurdu. Cezaları hemen verilirdi. Doğrusu şayet biz melek elçi göndermiş olsaydık, o takdirde onları da insan şeklinde gönderirdik ve onlara insanların giysilerinden giydirirdik. Ey elçi, geçmişte bazıları senden önceki elçilerimi de alaya almışlardı. Ama o alaya alanlar, alaya aldıkları cezalarla kuşatıldılar. Ey elçi, insanlara de ki, yeryüzünde gezip dolaşın da gerçekleri, İslam'ı, doğruluğu yalanlayanların sonunun ne kötü olduğuna bir bakın.
Ey elçi, insanlara de ki, göklerde ve yerdeki herkesin, her şeyin tek sahibi kimdir? Allah'tır. Doğrusu Allah rahmetini lütfetmeyi kendine bir ilke olarak yazmıştır. Ama O sizi hiç şüphesiz gelecek olan kıyamet gününde huzurunda toplayıp tüm yaptıklarınızdan hesaba da çekecektir. Doğrusu bu elçiyi ve İslam'ı inkar eden kimseler gerçeklere, İslam'a, doğruluğa inanmadıkları için ahirette kendilerini zarara uğratmış olacaktır. Şüphesiz ki Allah gece yatan varlıkların da, gündüz yatan varlıkların da, yani tüm varlıkların tek sahibidir. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla işitendir ve her şeyi en iyi bilendir. Ey elçi, insanlara de ki, şunu iyi bilin ki ben gökleri ve yeri yoktan var edip yaratan Allah'tan başkasını gerçek dost edinmem. Şüphesiz ki Allah herkesi yediren içirendir ama kendisi yemeye içmeye ihtiyacı olmayandır. Doğrusu ben İslam'a inananların öncüsü olmakla emrolundum. Sakın Allah'a ortak koşanlardan olma. Eğer Rabbime karşı çıkarsam korkarım ki ben de büyük günün, kıyamet gününün cezasına uğrarım. İşte o gün cezadan kurtarılan kimseler Allah'ın rahmetine erişecektir. En büyük başarı da budur. Ey elçi, eğer Allah sana herhangi bir zarar dokundurursa, onu ondan başkası asla gideremez. Yine eğer Allah sana bir yarar dokundurursa, onu hiç kimse engelleyemez. Şüphesiz ki Allah her şeye gücü yetendir. Doğrusu Allah kullarının üstünde boyun eğdirici bir güce sahiptir. Şüphesiz ki Allah en doğru kararı verendir ve her şeyden ayrıntısıyla haberdardır. Ey elçi, de ki, en büyük şahit kimdir? Doğrusu aramızdaki en büyük şahit Allah'tır. Şunu iyi bilin ki bu ilahi kitap, Kur'an, bana sizi ve ulaştığı herkesi onunla uyarmam için vahiy edildi, bildirildi. Ey putperestler, müşrikler, söyleyin bakalım, siz Allah ile beraber başka ilahlar olduğuna şahitlik eder misiniz? Doğrusu ben böyle bir iftiraya asla şahitlik etmem. Çünkü Allah tek ilahtır. Şunu iyi bilin ki ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Aslında ehli kitap, Yahudiler ve Hristiyanlar bu elçiyi ve onun davet ettiği İslam'ı kendi çocuklarını tanıdıkları gibi tanıyabilirler. Doğrusu bu elçiyi ve İslam'ı inkar eden kimseler gerçeklere, İslam'a, doğruluğa inanmadıkları için ahirette kendilerini zarara uğratmış olacaktır. Herkes şunu iyi bilsin ki yalan uydurup Allah'a iftira eden ya da onun bildirdiği gerçekleri yalanlayan kimselerden daha zalimi yoktur.
Doğrusu haksızlıkta, zulümde ısrar eden zalimler kurtuluşa, gerçek mutluluğa, cennet nimetlerine erişemeyecektir. Biz kıyamet günü putperestlerin, müşriklerin hepsini bir araya toplayıp onlara, bana ortak koştuğunuz, güya ortaklarım olan putlar, sahte ilahlar, hani neredeler, niçin size yardım etmiyorlar, diyeceğiz. O vakit putperestlerin, müşriklerin tek bahanesi, Rabbimize, Allah'a yemin ederiz ki biz kendi düşüncemize göre ona ortak koşmadık demek olacaktır. Baksana onlar o gün kendilerini nasıl da yalanlamış olacaktır. Sonuçta ahirette putperestlerin, müşriklerin uydurduğu putlar, sahte ilahlar onları terk edecektir. Ey elçi, senin İslam'a davetini dinleyenlerden bazıları, sen çok istesen de İslam'a ısrarla inanmazlar. Doğrusu biz onların gerçekleri anlaması gereken ama anlamak istemeyen kalplerini ısrarla işledikleri günahların kirleriyle kapladık ve gerçekleri işitmek istemeyen kulaklarına da bir ağırlık koyduk. İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler bildirdiğimiz tüm gerçekleri gözleriyle görseler bile inanmazlar ve sana geldiklerinde senin karşında tartışıp mücadele ederler. İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler bu ilahi kitap, Kur'an hakkında, bunlar ancak eskilerin masallarıdır derler. Onlar kendileri bu ilahi kitaptan, Kur'an'dan uzaklaşırken başkalarını da ondan alıkoymaya çalışırlar. Doğrusu onlar sadece kendilerini yok ederler ama bunun farkında değiller. Ey elçi! İslam'ı ısrarla inkar eden kafirleri cehennem ateşinde tutulurken bir görseydin. Onlar, keşke bir daha dünyaya geri döndürülseydik, o vakit Rabbimizin bildirdiği gerçekleri yalanlamazdık ve İslam'a inanırdık, diyecektir. Hayır, böyle bir şey olmayacaktır. Onların daha önce dünyadayken gizledikleri birçok günah ahirette karşılarına çıkacaktır. Doğrusu şayet onlar ahiretten dünyaya geri döndürülselerdi bile kendilerine yasaklanan günahları tekrar yaparlardı. Çünkü onlar yalancılardır. Putperest, müşrik Araplardan bazıları, bu dünya hayatından başka bir hayatımız yoktur ve öldükten sonra ahirette diriltilecek değiliz demektedir. Ey elçi! İslam'ı ısrarla inkar eden kafirleri Rablerinin huzurunda tutulurken bir görseydin. Allah onlara, bu yani ahiretteki hesap gerçek miymiş deyince onlar, evet, Rabbimize yemin ederiz ki ahiretteki hesabın bir gerçek olduğunu şimdi anladık diyecektir. O vakit Allah onlara, Öyleyse İslam'ı ısrarla inkar ettiğinizden cezanızı çekin diyecektir. Sonuçta ahirette Allah'ın huzurunda buluşup tüm yaptıklarından hesaba çekileceklerini yalanlayan kimseler kıyamet günü zarara uğrayıp kaybedecektir. Onlar kıyametin kopması bir anda ve hiç beklemedikleri bir yerden geldiğinde işledikleri günahların yükünü sırtlarında taşıyarak dünya hayatında ettiğimiz aşırılıklar, haksızlıklar yüzünden bize yazıklar olsun diyecektir. Ey insanlar, şunu iyi bilin ki onlar ahirette çok kötü cezaları yüklenecektir. Putperest, müşrik Araplardan bazıları, bu dünya hayatı sadece bir oyun ve eğlencedir dediler. Çünkü onlar bu dünyanın bir sınav olduğunu unuttular. Doğrusu ahiret yurdu, cennet. Allah'ın emirlerine duyarlıca sorumlu davranan ve yasaklarından sakınan kimseler için daha iyidir. Artık aklınızı kullanmanız gerekir. Ey elçi! İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlerin söylediği çirkin sözlerin seni üzdüğünü biliyoruz. Ama haksızlıkta, zulümde ısrar eden o zalimler seni yalanlarken aslında seni değil, Allah'ın bildirdiği gerçekleri yalanlayıp bile bile inkar etmektedir. Doğrusu senden önceki elçilerimiz de yalanlanmışlardı. Ama o elçiler yalanlanmalarına ve incinmelerine rağmen yardımımız onlara gelene kadar sabırla dayanışarak hareket ettiler. Çünkü hiçbir şey Allah'ın sözlerini değiştiremez. Ey elçi! Önceki elçiler hakkındaki bazı bilgiler sana bu ilahi kitapla, Kur'an'la gelmiş bulunuyor. Onların hayatlarından kendine ders al. Ey elçi! Bazılarının gerçeklere, İslam'a, doğruluğa sırt çevirmesi sana ağır geliyorsa, seni üzüyorsa, şunu iyi bil ki şayet sen yerin dibine inen bir delik ya da göğe çıkan bir merdiven bulabilseydin ve onlara bir mucize getirebilseydin bile, onlar inanmayacaklardı. Şunu da iyi bil ki şayet Allah dileseydi, zorlasaydı, tüm insanları dosdoğru yolda, İslam'da toplardı. Doğrusu Allah insanları bu dünyada düşünce, inanç ve tercihlerinde özgür bırakıp karakterlerini sınamak ister. Öyleyse sakın gerçeği bilmeden hareket edenlerden, cahillerden olma. Doğrusu ancak Allah'ın emirlerini dinleyen kimseler İslam davetine olumlu cevap verirler. Ölüler, kalpleri ölü olanlar ise İslam'a olumlu cevap vermezler.
Ama Allah ölüleri ahirette diriltecektir. Sonra herkes Allah'ın huzuruna döndürülüp tüm yaptıklarından hesaba çekilecektir. Bazı inkarcılar da bu elçi hakkında Rabbinden ona bir mucize indirilmesi gerekirdi dediler. Ey elçi, onlara de ki, şüphesiz ki Allah mucizeler indirmeye gücü yetendir. Ama ne yazık ki insanlardan birçoğu gerçekleri anlamak istemez.